iki bin on bir yılında gerçekleşen büyük olaylar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametleridir. Sayın Adnan Oktar'ın on bir Nisan iki bin on tarihli röportajından. Yıl iki bin on bir. Büyük olaylar oluyor.
Geçenlerde sormuştum hocam, günümüzde tam işareti olan bir madde var mıdır diye Mehdiyet'le alakalı. Hani önümüzde görebileceğimiz, bir sonraki adımda evet bu da delillerin arasındaydı, yaşadık diyebileceğimiz bir madde söylerseniz bana sevinirim.
Ya o kadar çok alamet var ve o kadar fazlası çıktı ki geriye çok az kaldı ama Hamiyeti İslamiye'nin feveran etmesi var.
Evet.
Yani onun için de büyük olaylar mevzu bahis. Yani büyük olaylar. Daha onları görmediler. Yani o anlamda büyük olaylar daha görülmedi. Yani zeminde çok görüldü de fakat böyle e, sivri keskin e, daha da hareketlendirecek bazı olaylar olacak. Yani bunları görecekler.
İnşallah.
İnşallah. Yoksa zeminde kitlevi olarak görüldü yani bu yeterli zaten.
Evet.
Ana anlamda tamam. Ama bazen böyle tetikleyen olaylar olur yani olayları. Bunları görecekler inşallah.
Bahreyn'de güvenlik güçleri başkent Manama'da yönetim karşıtı protestocuların haftalardır kamp kurduğu İnci Meydanı'na operasyon düzenledi. Buradaki göstericileri dağıtmaya çalışan polis bazı protestocuların başkentteki en önemli finans merkezine giden yolu kapatma girişimine de sert müdahalede bulundu. Geçen ay yedi kişinin öldüğü baskından bu yana en büyük operasyon olarak nitelenen olay sonrasında çok sayıda gösterici yaralandı.